Hepinize merhabalar. Bugün arkadaşımla kart açılımı yapacağız. Şimdi açıyoruz. Yorumlara yazın ne istiyorsanız. Bakın şöyle. Buradan bir tane.
Arkadaşlar bu kadar daha fazla kartımız var. İsterseniz göstereyim bir dakika.
Bir dakika.
Şurada daha dolu bura.
Arkadaşlar.
Bakın kimi.
Sonra bunu gösterdim herhalde. İstediğinizi yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakarsanız daha dolu bura bakın.
Arda Güler falan var.
Arkadaşlar daha dolu bura.
Evet. Zidane öyle falan. Öyle. Öyle. Sonra böyle.
Hangi takımlıysanız da yazabilirsiniz.
Şimdi böyle arkadaşlar.
Biz Galatasaraylıyız değil mi ikimiz?
Biraz Cuma günü yeniden video gelecek.